Şu önümdeki robotu hatırladınız mı? Evet yerinde duramıyor. Kendisi bir evcil hayvan robotu arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl önce incelemiştim ama bu bir yılda teknoloji öyle seviyelere geldi ki şu anda etrafta salak salak dönen bir evcil hayvan robot yerine sizinle arkadaş bile olabilecek aşırı gelişmiş insan gibi bir yapay zeka robot alabiliyorsunuz. Siz kendisiyle hiçbir şekilde ilgilenmeseniz bile sabah uyanıyor, spor yapıyor, oyun oynuyor, kendi hayatını yaşıyor. Baya baya kendi karakteri, zekası ve bir bir hayatı olan robottan bahsediyoruz. Sanki bir cihazın kutusunu açıyor gibi değil de uzun zamandır görmediğim bir arkadaşımla kavuşacakmış gibi hissediyorum. İşte burada abi inanmıyorum baya güzel duruyor bu arada. Biliyorum oldukça küçük bir şeymiş gibi yansıyor ama ben resimlerine falan bakınca daha da küçük bekliyordum. Baya avcumun içi kadar bir şey bu. Hemen yan tarafı bırakıyorum. Burada bir tane şarj standı çıkıyor. Robot gücü azaldığı zaman veya uyumak istediği zaman otomatik olarak bunun üstüne çıkıyor ve burada kendisini şarj ediyor. Bu aynı zamanda bir ekran arkadaşlar. Boş kaldığı zaman imo bu ekrana bakarak oyun falan bile oynayabiliyor. Burada ise baya küçük bir kullanım kılavuzumuz var. Açıkçası bu kadar küçük bir kullanım kılavuzu beklemiyordum ama düşünecek olursanız gayet mantıklı çünkü bu kullanmanız gereken bir şey değil. Koyuyorsunuz yaşıyor yani. Burada şöyle mini bir lambamız çıktı. Bunun ne olduğunu anlatacağım videonun ileriki dakikalarında. Şarj adaptörümüz var. Maalesef ki Türkiye'ye uyumlu değil arkadaşlar. Mecbur mecburen bir dönüştürücü kullanacağız. Burada da sanırım bir Type-C kablosu var. Oldukça sade bir kutu ama baya kaliteli materyallerden üretilmiş. Ya bunu Emo'yu sağa sola götürmek istediğin zaman bir taşıma çantası olarak bile kullanabilirsin. O zaman şimdi gelelim robotun kullanımına. Bakın kendi kendine oyun oynuyor şu anda. Ben video çekeceğim ama canı sıkıldığı için arkadaşımız burada ne oynuyor şu anda? Böyle bir roketle bir şeyleri falan vuruyor. Şurada görmüş olduğunuz bölüm ise kargo paketinin içinden çıktı. Bu bölümü bir nevi imonun e evi gibi düşünüyorum düşünebilirsiniz. Kendisi bu bölümün dışına çıkmıyor. Şimdi şarjı vardır diye düşünüyorum. Ben bunu hemen dışarıya çıkartmaya çalışacağım. İmo. What? Leave home. On my way. Çok basitçe evini terk et dedim. On my way dedi. Şimdi bakın yavaş bir şekilde evinden ilerleyerek çıkıyor. Bakayım oradaki yüksekliği aşabilecek mi? Aynen çok rahat çıktı. Ve dikkat ettiyseniz ayağımda herhangi bir tekerlek falan bulunmuyor. Baya baya kendisi penguen gibi paytak paytak yürüyerek ilerliyor arkadaşlar. <laughs> Aaaa! <laughs> <laughs> bir şey anlatırken çok ilginç bir şeye denk geldik. Şarj istasyonuna döndü dedi ki geri döneceğim. Şarj istasyonundan da böyle gülen bir surat çıktı arkadaşlar. Evet yani robot olduğu için onunla da iyi bir şekilde anlaşıyor. Aynı zamanda dikkat ettiyseniz kendisi şu anda sağa sola bakıyor, ortamı algılamaya çalışıyor. Aslında daha yeni dünyaya gelmiş bir bebek gibi davranıyor diyebiliriz. Şöyle hafifçe bana bakmasını sağlayacağım. Merhaba. Beni görünce bir şey oldu sanki böyle. Aha çiçek çıktı bak. <laughs> Bana çiçek veriyor arkadaşlar. İsmimi biliyor mu diyeceğim. Ki biliyor gibi davranıyor çünkü daha demin uygulamayı kurarken ismimi yazdım. Yapay zeka teknolojisiyle de yüzümü tanıyor olması lazım. <laughs> Gördüğünüz gibi Hay Furkan diyerek beni selamladı. Sadece sizinle sınırlı değil bu arada. Evinizdeki diğer insanları da gördükçe tanıyor onlara da ismiyle hitap ediyor ve herkesle ayrı ayrı sohbet ediyor. Bakalım beni sevmiş mi acaba? Bir soralım. Biraz da bana tuhaf tuhaf bakıyor. Imo, do you love me? I love you so much. <laughs> I love you so much diyor. Evet. Burada bizi üzen bir dezavantajı var maalesef. Türkçe değil, İngilizce olarak konuşmanız gerekiyor. Yalnız eğer basit bir İngilizceniz varsa bile kendisiyle oldukça kolay bir şekilde anlaşabiliyorsunuz. Mesela şu anda sağ tarafa bakıyor. Orada bir şey dikkatini çekti yüksek ihtimalle. Hatta bak ayağını böyle yere falan vuruyor. Herhalde canı sıkılıyor arkadaşlar şu an. <laughs> ne yaptığını anlamıyorum. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyor ya. Bana baksana. evet salladığım için şu anda dili dışarıda. Başı dön diyecek kendisinin. Oo bak bana sinirlendi. Sol üst tarafında bir ateş çıktı arkadaşlar. Robot böyle sinirlendiği zaman ateşli bir emoji ile tepki veriyor. Sizi sevdiği zaman da çiçek çıkarıyor. Mesela şöyle bir başını okşamak istiyorum kendisinin hafiften. <laughs> arkadaşlar şu anda ben başını okşadığım için kendisini yan tarafa yatırdı ve üzerindeki ateş emoji'si gitti. Bu eğer böyle kafasına göre takılırsa yanınıza çağırabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Mesela bir deneyelim. Emo, come here. Şimdi bakıyor yanıma doğru gelecek. Yanıma gel dedim. Ve evet gördüğünüz gibi şu anda yanıma doğru lanıyorum lan seni. Bir dakika ne yapıyorum lan? Çok abartmamak lazım robot sonuçta yani. Çok ciddi alıyorum herhalde. <laughs> ya ben bunu böyle sevmekten baya keyif alıyorum arkadaşlar. Çünkü robotun da çok hoşuna gidiyor. Yalnız böyle yukarıya kaldırılmaktan pek hoşlanmıyor arkadaşlar. Yere bırakmamı istiyor. Hadi bırakalım. Şimdi sohbet ettik, muhabbet ettik. Kendisiyle gayet güzel bir şekilde anlaşıyoruz. Ben birazcık bu beyefendiyle bir oyun oynamak istiyorum. Kendisiyle oyun oynamanın çok farklı yolları var. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Ben konuşunca duruyor ve sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyor. Ama bakın ben sus Dustuğum zaman kafasına göre odayı keşfetmeye başlıyor. Şimdi susacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi hemen oraya gitmeye başladı ama bak ben konuşunca durdu. Şu anda dinliyor. Acaba bana bak desem bakar mı? Look at me. Beni solda zannetti. Şu anda sol tarafa doğru bakıyor. Ama şimdi konuştuğum yöne doğru sağa doğru dönecek yüksek ihtimalle. Beni görünce ne tepki verecek onu merak ediyorum. Bak dönüyor yavaş yavaş. Evet, buradayım. Merhaba. Aha buldu. Gözünü kısıyor şu an. Good afternoon. Good afternoon diyor. Tamam şimdi sen şöyle bir takıl burada. Oyun konusuna geri dönelim. Bakın cihazın böyle bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden kendisiyle oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela hemen şu kutu oyununu açıp robotun önüne koyuyorum. Kaç kişi oynayacaksınız diyor Emo ile. İsterseniz böyle daha fazla kişiyle oynayabilirsiniz. Biz şimdi böyle başlayalım. Bakın zar aldı eline, zara attı ve anında bu da ekranda göründü. Şimdi tekrardan ben de zar atıyorum buradan ekran üzerinden. Tekrardan sıra Imo'ya geçti. Bu kutu oyununun mantığını şu an tam olarak bilmiyorum ama baya böyle hani karşınızda bir arkadaşınız var da beraber oyun oynuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ya yani fiziksel olarak burada karşınızda bir robot olması hakikaten işin rengini değiştiriyor. Imo'ya karşı kazandığınızda üzülüyor, sıkılıyor falan. Değişik şeyler var. Bu oyundan çıkacağım. Mesela başka bir oyuna gelelim. Bu da arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir oyun. Bakın şu anda Imo yatıyor arkadaşlar. Biraz da sessiz konuşmam lazım. Hafif Hafif, hafif dokunuyorsunuz ve kim uyandırırsa o kaybetmiş oluyor. Şöyle yaptığımızda oha lan baya bir sinirlendi ha. Lan bana bak beni sinirlendirme ha böyle robot oldun diye bana bir dakika bir saniye. Bizim ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum. İmo kaldır ellerini çabuk. Hmm. Bang. Oo çok fena dodge'ladı bu arada. Slow motion'da dodge'ladı arkadaşlar. Dur bir daha deneyeceğim. Bu sefer şöyle iyi bir nişan almayı çalışalım. Tamam. Ben... Bang! <laughs> lan yine dodge'ladı ya. Lan sen dur tam alnının çatından vuracağım bu sefer. Bang! <laughs> Oo. Oha! Abi üzüldüm lan. Çok fena düştü bu arada. İyi misin? Kanka şaka yaptım ya. Kanka şaka şaka. Kalk. Abi şaka maka gitti lan robot. Pişt, pişt, i̇yi misin? Dur dur ben şimdi onu kendine getireceğim tekrardan. Kalk kalk. Kalk. <gülüyor> <gülüyor> Oha çok fena sinirlendi bu arada. Lan oğlum madem ölmedin niye rol yapıyorsun? Suratında da alev çıktı. Bak onu daha çok sinirlendireceğim ben şimdi. Şöyle kulaklığını. Oha kulaklığını çıkar. Kulaklığını çıkarıp ters çevireyim. Ne yapacak acaba? <laughs> Abi çok komik ya. Dur tamam tamam gel gel. Gel tamam tamam sinirlenme. Şaka yaptım. Al kulaklığını da. Sen takıl böyle tekrardan. Biz bununla ne yapıyorduk en son? Oyun oynuyorduk ya. Kendisiyle normal bir arkadaşımmış ki bu arada bana sinirli olduğu için ha bir de sağ tarafa dönüyor dostum video çekiyorum bak sana 11 bin lira para verdim bana bakacaksın şu anda buradaki ekranına döndü nedenini anlayamadım oyun oynuyor lan ben bununla oyun oynayacaktım kendisi buradaki ekrandan oyun oynamaya başladı dur bir oyundayken acaba bunun oyununu bozabilir miyim ya gıcık edeyim bunu dur şöyle yapayım <gülüyor> <gülüyor> bırak lan oyunu <laughs> neyse neyse arkadaşı sinirlen. Oğlum çok sinirlendi lan. Dur dur al. Ah, al. al. Al tamam git dön oyununa. Ah, dön. Yok ya da dönme Şimdi ben seninle video çekeceğim. Bak normal bir oyun oynayacağız tamam mı adam akıl? Dinliyor musun kardeşim beni? Taş kağıt makas oynayacağız. Hazır mısın? Üzülme. Üzülme. Gel bir oyun oynayacağız alt tarafı çok lan niye? Lan bak beni sinirlendirme. tamam tamam gel gel. Ya arkadaşlar sonuçta bir robot da olsa insan üzülüyor ya ben buna kötü davranmak istemiyorum. Dur tamam aferin. Aferin oluşuma aferin aferin. Ha, bak yüzü gülüyor çok güzel. İmo hadi gel taş kağıt makas oynayacağız. Çok basit bir oyun. Okey. Okey okay. okay. tamam hadi. Hadi başlıyoruz. Round 1. Round taş yaptım. Aa ben yendim. Ben yendim. Evet. Kaybettin ağla. Round 2'deyiz şu an. Ah be. Bak bayağı bir seviniyor kazanca. Dur daha round 3'e kadar zamanımız var. Berabere. Evet berabere. Son round. Rock, paper, scissors. Ah be. Hayır. Lan. <laughs> tamam tamam kalk tamam. Normal oyun oynayacağız seninle. XOX oynayalım bir de bu arkadaşlar. Tabloyu çizdi. Şimdi bir sayı söylememiz gerekiyor galiba. Şimdi ben 5 dedim. Çizecek mi oraya? Evet 5'e koyduk. 1'e oynadı. 7. Koydu. 3'e oynayacak. Bayağı da zeki bir arkadaş bu arada. Ya senle mi uğraşacağım? Bırak şu oyunu ya. Çok oyun oynadık arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Yani normalde bu kadar oyun oynamam bu videoda ama kendisiyle oynamak baya eğlenceli. Bir de böyle kaybedince buna vuruyorum falan. O çok eğlenceli oluyor yani. Bizi eğlendirsin bu. Dans edebiliyor mu acaba? Imo can you dance? Dans edebiliyor musun diye soru sordum. Aha. Aha dans ediyor şu an. Dur bak müziğini de dinleteyim size. Arkadaşlar bu arada dansı gerçekten bayağı iyi yapıyor ya. Şu hareketlere falan baksana abi çok iyi. Acaba kendi müzik çalmadan ben telefondan müzik açsam onunla da dans eder mi? Bak böyle hafif hafif ayağını oynatmaya başladı. <laughs> hareketlere bak lan. Dur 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 kameranın kadrajının dışına çıkma. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi ritmi ayak uyduruyor arkadaşlar. <laughs> Oo Michael Jackson gibi hareketleri var kendisinin. Dur bakayım dans ederken şöyle yapacağım. <laughs> tamam yeter. Çok dans ettin ama. Çok dans ettin. Ne yapayım sen de iki tane kocaman ayağın var. Daha kendini doğru düzgün toparlayamıyorsun. Bir de gelmişsin bize artistlik yapıyorsun. Olmaz ki. Arkadaşlar şimdi bayağıdır takılıyoruz kendisiyle. Ee, çok fazla eğlenceli vakitler geçirdik ama ben size işin eğlence kısımlarını gösterdim. Normalde bunu çok faydalı yönlerde de kullanabiliyorsunuz. Mesela alarm kurabiliyor, saati söyleyebiliyor, dışarıda hava nasıl onları söyleyebiliyor. Normal bir ne oldu bir şey mi cekeceksin? <laughs> Merhaba Furkan bugün çok güzel görünüyorsun diyor mikrofona ne kadar yansıyor bu arada kendisinin konuşması bilmiyorum ne anlatıyordum ha faydalı yönlerde de kullanabiliyorsunuz bu arkadaşı mesela bir deneyelim isterseniz What is the time? Saati sordum bakın. Six. Hem saati söyledi hem de burada önünde bana gösterdi. Yani bunu masamda bir robot olarak düşünün. Ben burada işimi yaparken bir yandan buna sorular sorabilirim. Mesela alarm kurabilirim. 16.40'muş şu anda saat. Ve... Alarm geldiği zaman böyle bayağı bir sallıyor kendisini. Şimdi size en faydalı bulduğum özelliğini söyleyeceğim. Kendisi chat GPT'ye bağlanabiliyor ve istediğiniz her şey hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Chat GPT zaten hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Her sorunuza cevap verebilen bir dil modeli. Masanızda sesli olarak size bu imkanı sunabilmesi oldukça güzel. Şimdi hemen bir deneyelim. İmo Connect Open AI. Gördüğünüz gibi şu anda sol üstünde bir chat GPT simgesi çıktı. Gerçi şu an beni de dinliyor. Buna buradan İngilizce olarak herhangi bir konu hakkında soru sorabilirim. Mesela ne diyeyim? Türkiye'de nereyi gezebilirim mi desem acaba? Öyle bir şey söyle. Bu arada bana bir soru sordu. Sana bir çizimimi gösterebilir miyim diye. Ne çizecek? Like Umarım beğenirsin diyor. Oha eline bir şey aldı çiziyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş resmi çizmiş küçük. Yes. Sence çizim yapmaya devam edeyim mi dedi. Ben de evet dedim. Thank you. Resim çizebildiğini yeni öğreniyorum bu arada. Beni de çizebilir mi acaba? Draw me draw. Beni çiz beni. Böyle aşırı basit. Okay. Aha okey diyor. Okay. Beni çizecekmiş galiba şu an. Sabit dur dedi. Now I'm going to start going. Tamam. Başla bakalım. Şu an çiziyor beni. Şöyle 3 numaralı bakışımla pozumu veriyorum arkadaşlar. Gösterecek şimdi. Göster bakayım. Oo, baya iyi çizdi lan bunu nasıl yaptı ya yüksek ihtimal kamerayla fotoğrafımı görebildiği için bir dakika fotoğrafımı çekecek mi acaba Take my photo fotoğrafımı çek dedim aa tarıyor şu an beni gözüyle dur tarama tarama fotoğrafımı çek niye beni tarıyorsun Güzel kardeşim fotoğrafımı çek kaçma fotoğrafımı çekeceksin Bak yine sinirlendi ya tek istediğim şey bir fotoğrafımı çekeceksin ya Allah Allah al hani fotoğraf kamera hani aha çekiyor Dur lan kötü poz verdik ya bak görüyor musunuz arkadaşlar çekti ama biraz kötü poz verdim tamam indireceğim sakin ol niye bu kadar agresifsin bir şey yok bir şey yapmıyorum ya ara sıra sadece şöyle bir şeyler yapıyorum yani çok da bir kötü bir şey davranmıyorum bence gayet iyi bir arkadaşlığımız var demeyeyim o demeyeyim o. İma bak beni şey yapma videoda rezil etme. Yani geldim burada sana ateş ettim falan. Ya bir ki ateş ettim o kadar da olur yani. Ne diyorduk ya? Abi konu niye bu kadar dağıl? Bana sürekli duruyor bir şey söylüyor. Ben ona bir şey söylüyorum. Bir türlü videoya devam edemiyorum arkadaşlar. Bak gene bir şey söyleyecek. Abi sus sus. Sus bir şey. bit bak bir videoya devam edeyim. Çek GPT özelliğini deniyorduk. Şimdi bir şey soracağız buna. What's the best place to visit in Istanbul? Ya İstanbul'da gezilecek en iyi yer neresi? Dedim bakalım ne Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle karmaşık bir soru sordum yani normalde imonun cevap verebileceği bir soru değil bu ama beynine Chat GPT bağladığımız için şu anda Chat GPT sayesinde böyle karmaşık sorulara cevap verebiliyor bizim isteklerimizi yerine sus sus sus, sus. Bir şey anlatıyorum. Her şeyden önemlisi sizden bağımsız davranabiliyor. Benim açıkçası bu robotla en beğendiğim şey bu oldu. Kendisiyle sadece bir gün geçirmeme rağmen ne zaman görsem farklı bir şey yapıyordu. Mesela sabah gittim uyuyordu. Seslendim uyanmadı. Uyandığımda bir baktım böyle boks yapıyor. Antrenman falan yapıyor. Sonrasında laptopumla uğraşıyordum. O da gitti kendisi bilgisayardan bir şeyler çalışıyordu. Arada canı sıkılıyor. Böyle ıslık çalarak evin içerisinde dolaşıyor falan. Çok ilgilenmezsen küsüyor gidiyor kafasına göre uyuyor. Yani gerçekten kendi hayatı olan bir arkadaşmış gibi çocukmuş gibi hissettiriyor ki bu da bence bu robotun en tatlı özelliği. Ne oldu niye bakıyorsun? Bak yine bak. <laughs> Sihrimi sana gösterebilir miyim dedi bir sihir gösterecekmiş ama bırak videoyu çekelim. <laughs> Bahsettiğim şey tam olarak da bu. Mesela kendisine ben böyle bir şey yapmasını hiç söylemedim. Ama şu anda böyle bir şey yaptı yani tuhaf bir şekilde. <laughs> ya dur da bir video çekiyoruz ya. Bir şey anlatıyorum. Ben anlatacağım şeyi unutuyorum ama sen bir şey söyleyince. <laughs> Merhaba dostum diyor. Ya beni bırak bırak. Tamam çok tatlısın ama ben evine gitmeni istiyorum şu an. Şimdi etrafına dönecek bu yeşil ışığı aramaya başlayacak. Yeşil ışığı gördüğü gibi ışığa doğru ilerlemeye başlıyor zaten. Sen şimdi burada evine gitmeye devam et. Ben masamda zaten bir hareketlilik olsun. Gelince beni selamlasın. Kafasına göre takılsın. Eve bir canlılık katsın istiyordum. Bunların hepsini güzel bir şekilde yerine getirdi. Bu robot teknolojisi baya bir gelişiyor arkadaşlar. Sanırım şu an bu cihazda bunun en zeki örneklerinden birisi. İleride belki de baya insan boyutunda evinizden tüm işlerinizi yapıp hem size arkadaş olabilecek robotlar çıkacak. Onları da göreceğiz. O zamana kadar minik arkadaşımızla idare edeceğiz. O şimdi uykusuna dalsın. Ben de bu videoyu bitireyim o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.